Sevgili izleyenler, ölümle yaşam arasındaki çizgi o kadar ince ki şimdi izleyeceğiniz haberde bunun çarpıcı bir örneği işte. Üç yaya, biri yol kenarında, ikisi kaldırımda. Direksiyonu kilitlenen bir minibüs Azrail gibi onlara yaklaşıyor. Hepsi işte o ince çizginin diğer tarafına gidip geliyor efendim.
Önce kaldırıma çarptı, ardından da bir dükkanın duvarına. Üç yaya şanslı günündeydi. Üçü de kontrolden çıkan minibüsün altında kalmaktan saniyelerle kurtuldu. Adres İstanbul Esenyurt. Panelvanın sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Bir yaya ezilmekten saniyelerle kurtuldu. Ardından da bir dükkan önünde duran dondurma dolabına çarpıp yol kenarındaki motosikletlerin üzerine devrildi. Bu kez de kaldırımdaki iki yaya az kalsın aracın altında kalıyordu. Onlar da son anda kurtuldu.
Dükkan içerisinde e, malzemelerle uğraşıyordum. Bir anda bir ses geldi. Hemen koşarak dışarı çıktım. İlk gördüğüm sahne zaten aracın yan yattığı oldu.
İki kez facianın eşiğinden dönüldü. Sesleri duyan esnaf hemen yardıma koştu.
Tam gözümüzün önünde gerçekleşti. Hemen vata- diğer vatandaşlarla birlikte müdahale ettik.
Araç içinde sıkışan sürücü kurtarıldı.
Şoförü araç içerisinden çıkardık. Hiçbir sağlık problemi yoktu. Herhangi bir yarası yoktu. Bilinci yerindeydi.
Kazadan burnu bile kanamadan kurtulan sürücü ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü.